Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Albion Online'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar en son Hunter olmayı seçmiştik. Okçu olmuştuk. Görevleri yapmıştık. Tier 2 şurada yazıyor. Tier 2 kıyafetleri üzerimize giymiştik. Ve yeni görevimize çıkmak için hazırdık. Yeni görevimiz Find the Heretic Fort in the Mountain. Yani çok iyi İngilizcem yok arkadaşlar. Böyle birkaç kelime çözünce aşağı yukarı çözüyorum da olayı. <laughs> Kusuruma bakmayın. Heretic Fort yani kötülerin kalesini dağlarda bul gibi bir şey söylüyor. Dağlarda dediği bakalım Fort. Evet, Mountain Fort zannedersem şurası arkadaşlar. Tamam, oraya doğru bir gidelim bakalım. Üzerimizde de bir sürü eşya var. Eşyalar da tamir edilmeden satamıyormuşuz arkadaşlar. Önce tamir ediyorsunuz, ondan sonra markette satıyorsunuz. Elinizde bulunan, yani fazla olan eşyaları eğer darbe aldıysa satamıyormuşsunuz. Oyuna girmeden önce baktım da kurtulayım üzerimdekilerden diye, sonra kaldı. Bulamadım nerede tamir yapıldığını. Şimdi geçelim bakalım. Albion Online'a geçen bölümden beri bir sürü güncelleme geldi arkadaşlar ama zannedersem daha çok PvP ile alakalı güncellemeler. Biliyorsunuz oyunun PvP'si de çok güzel, çok detaylı, çok farklı. Her neyse, şu görevi bir yapalım. Şuraya bir bulalım önce. Şu sarı işaretli yerler olması lazım. Niye böyle takılmalar yapıyor? Onu da çözmüş değilim. Herhalde video çekerken yapıyor onu. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada iki tane sarı işaret var da. Evet. Zannedersem burada savaşacağız. Atın üstündeyken savaşamıyoruz. Şuraya bir dalalım bakalım. Şöyle hop. Allah Allah. Çok antin kuntin takılmalar var. Acaba güncellemeden sonra mı böyle saçmaladı bilmiyorum da. Şunu halledelim. Evet, görev yanıp söndü ama şey olmadı. Hop, sen nereden çıktın be? 10 tane heretik öldürecekmişiz. Heretik neydi ya? Heretik yaratık gibi bir şeydi galiba. Kötü anlamında bir şey de. 10 kişiyi öldürelim bakalım. Görevi de tamamlayalım bir an önce. Çünkü bu oyunda arkadaşlar yapabileceğiniz şeyler inanılmaz fazla. Yani bir an önce şu temel görevleri bitirip esas oyuna geçmek istiyorum. Ben de diyorum ya, çok fazla oynamışlığım yok. Bir 10 saat kadar mı ne oynadım zannedersem, yanlış bilmiyorsam. Evet, kaç oldu? 4 oldu. Bu kadar takılma yapmıyordu. Enteresan. O kadar video çektik. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Abi git işte, ben vuruyorum onları okla ya. Bir git ya. Şimdi bize vermeyecek. Ha, verdi neyse.
Tamam, şunu da alalım. 6 oldu. Paraları alıyorum. Çok önemli. Anladığım kadarıyla oyunda bir arkadaşımız yazmış aşağıda yorumlarda, oyun zamanıydı zannedersem. Teşekkür ediyorum arkadaşımıza. Oyunu iki buçuk senedir oynuyormuş. Yardımcı olurum dedi. Umarım bu videoyu izler. <laughs> Takıldığım yerler olursa bana yardımcı olur. Çok sevinirim. Ayrıca da selam söylüyorum ona buradan. Kaç oldu? 7 kişi oldu. 3 kişi daha. Şuradan ikisini alalım. O da bize yardımcı olursa çok sevinirim. At bir tane daha, tamam. 9, 1 kişi kaldı. Onu da şurada aşağıda bir yerde bulabilirsem. Şurada gördüm. Tamam. Gel kardeşim gel. İkimize de yeter bunlar. Gel. Hop, bu da tamam. Create Flutter Chaos. Chaos çıkar diyor. Bilmem ne storage depoyu mu şey yapacakmışız. Şurada sarı yanıyor bakın arkadaşlar tepede. Seni almamız lazım galiba. Seni bir alalım da. Allah. Sana bulaşmayacağım. Şuradan. Abi sen nereden çıktın oraya? Hoppale. Gel gel. Gel hadi gel. Senin de hatırın kalmasın, gel. Evet. Learning point kazanmışız. Okçulukla alakalı zannedersem. Güzel. Armor fight şu bu falan. Bir şeyler kazandık. Neyse onlara bakarız. Şu görevi bitirelim. Bir şeyler kazandık çünkü. Yani o büyük ağaç vardı ya, o ağaçta bir şeyleri açtık zannedersem de. Neyi açtık şu anda bakamıyorum. Bakacağım birazdan. Şurada bir kaos yaratmamızı istiyor. Orası da şurası zannedersem. Kapıda işaret var çünkü. Tamam. Sen de gittin. Şu paraları alalım. Ve tamam. Şimdi ateş şeyini mi yakacakmışız? Neredeymiş orası? Şu uçta bir yerdeymiş. Ha, gemiyi çağırmak için ateş bilmem nesini yakmamız gerekiyormuş. Yakalım. Gidelim. Şöyle kimseye bulaşmadan gitsek ne güzel olacak. Abi saçma sapan droplar oluyor, anlamadım. Video çekiyoruz diye mi yapıyor? Güncellemeden sonra mı böyle oldu? Bunu da tam anlamış değilim. Bakın gene yaptı. Ya da server çok kalabalık ondan mı yapıyor? Geri atıyor bakın.
Allah Allah, saçma sapan. Sen mi atıyorsun beni geriye ya? Ha bu atıyormuş geriye ya. Allah'ım rezilliğe bak. Ben de internetten <laughs> drop mu oldu diyorum ya. Get the pier. Vay. Evet, gemimiz geldi. Şimdi gemimize bineceğiz. Gemimize binip zannedersem yeni bir adaya yolculuk yapacağız. Şuradan. Evet. Geçide doğru git diyor. Evet. Meet up with Tia Divine. Tia ile buluş ve adayı terk et gibi bir şey söyledi. <clears throat> Yarım yamalak İngilizcemle anladığım kadarıyla. Evet, geldik. Tamam mı şimdi? Ve
Albion is waiting.
tamamdır. Tamam. Talk to the first mate, pick a destination. Tamam. Şunu.
No whistling on board, savvy?
Evet, şuraya gidiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Buraya gidiyormuşuz. Forest Chaos. <clears throat> First mate, pick a destination, travel. Tamam, zannedersem first mate herhalde bir daha
You don't get seasick, do you?
Albion is waiting.
yo, tamam. Şu amcamla konuşacağız. Tabi bu ücretsiz bir gezi olacak. Şuraya gideceğiz. Forest Cross diye bir yere gideceğiz.
Take your lines.
Evet. Ve yola çıkıyoruz. Yeni haritamız Forest Cross diye bir yer olacak arkadaşlar. Bakalım bu saçma takılmaların sebebi ne anlayamadım ben de. İnşallah düzelir. Acaba arkada bir şey mi çalışıyor dedim ama bir şey de çalışmıyor zannetmiyorum. Bazen unutuyorsunuz ya öyle arkada çalışan bir program. Vay vay vay, gemimize bak. Tamam. Şurada da şey var arkadaşlar. Böyle günlük bonuslar. Şunu kabul edelim. Ne yapmamızı istiyor? Burayı çok anlamıyorum da. Şurada yazıyor. Herhangi bir şey mi yapmamız? Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bir şeyler topluyorsunuz, ediyorsunuz falan filan. Dur, bu ne? Birisi bizi şeye çağırdı. Guild'ine çağırdı galiba da. Ha yok yok, teşekkür ederiz, sağ ol. Sağ ol kardeşim. Şimdi ne yapıyorduk biz burada şimdi? Ha, gemiden çıkacağız, pardon, tamam. Ha, bu takılma niye ya bu kadar? Bu ne abi? Resmen donuyor oyun ya. Anlayamadım ben. Ya çok kalabalık.
İnşallah düzelir yani, böyle oynanmaz ki abi. Store'a bir şey gelmiş. Feature offer diyor. Get premium falan filan. Reklam vermiş. Tamam, her neyse. Şurada soru işareti var. Nerede o soru işareti? Esas gitmemiz gereken
Where to, landlubber?
başka adalara gitmek için para ödeyeceğiz bundan sonra. Tabii.
An apple a day keeps the scurvy away.
Yeterince paramız olursa gideceğiz. Şimdi şu soru işaretli adama bir gidelim. Royal Soldier'la bir konuş diyor. Konuşalım bakalım Royal Soldier'la. Royal Soldier. Royal, tamam. Complete. Evet, ödül verdi bize. Şöyle bir ödül verdi. Günlük premiummuş bu. 3 günlük bir premium vermiş bize. Bunu daha sonra açarız. Oyunun ilerleyen şeylerinde. İlk etaplarda açmak istemiyorum kolay yerlerde. Daha zor yerlerde açarız inşallah. Şimdi Commander, tekrar Commander'a mı gideceğiz? Abi çok kötü takılıyor ya. Bu nedir abi?
Welcome aboard. The sea is not for everyone.
Yok, bu da değil. Kime gideceğiz abi? Ha, şuraya mı gideceğiz? Royal Commander Roland in Forest. Forest'takiyle konuşacağız. Roland'la konuşacağız. Tamam. Konuştuk ve ödülümüzü şimdi aldık. Evet, 3 günlük premium şeyini tıklarsan diyor oynayabilirsin diyor. İşte bize neler veriyor, neler verdiğini söylüyor. Altın veriyor, gümüş veriyor galiba. Daha fazla kazanıyoruz falan. Premium upgrade karakter falan filan. Neyse, bunu şimdi açmayalım da dediğim gibi oyunu biraz daha bir iki bölüm sonra açalım ki. Bu arada verdi mi? Evet, vermiş. Yani bu. 3 gün boyunca bir şeylerimiz daha hızlı gelişecek. Neyse, biz geçelim oyunumuza. Şimdi ya da açsak mı ya? Buna geri mi döneceğiz abi? Ben anlamadım. Tamam. Buraya geldik. Buraya geri mi geleceğiz? Yo.
Is the sea calling ye?
Hayır canım, bir yere gitmek istemiyorum. Bir yere gitmek istersek gemiye geleceğiz. Tamam. Şu anda bir yere gitmek istemiyoruz. Şimdi şu. Tamam, gel bakalım. Training olabilir diyor. Combat training. Yo, ben training falan yapmak istemiyorum. Tutorial lesson. Hayır. <clears throat> Bunu da istemiyoruz. Tamam. Bunları zaten biz biliyoruz. Ama mecbursak yapmaya o zaman yaparız. Evet. Bu zannedersem kalabalıktan bu donmalar arkadaşlar. Çünkü ilk defa başıma böyle bir şey geliyor. Evet. Aşırı derecede kalabalık oyun.
Evet, orası market. Şimdi burada ufak tefek görevler var. Bildiğim kadarıyla bize bir şeyler verecek. Çok donmaya başladı. Neyse, olmadı bu bölüm burada bitiririz arkadaşlar da. Bir dahaki bölümde hem donma olayını çözmüş olurum. Hem de devam ederiz. Biraz daha uzun videolar çekmek istiyorum. Aşağıda yorum yapan oyun neydi ismini de unuttum. Vallahi ismini de söylerse memnun olurum. Kusura bakmasın. İsmini de bilmiyorum çünkü. Oyun ismini de unuttum. Orada bir görev var. Şu görevi kabul edelim bakalım. Redford Forest'a dön diyor falan filan. Bu çünkü bayağı bir sıkıntı. Ama çok uzatmayacağım arkadaşlar. Hemen arkasından da zaten yeni bölüm gelecek. O yüzden bu çünkü bize biraz sıkıntı yaratacak. Siz izlerken de keyif alamayacaksınız. Şöyle bir daha bakayım da. Şu neredeymiş? Royal Crafter Redford. Şu adama geri dön diyor. Dönelim. Çok hafif takılmalar var sanki. Bu değil ya. Buna mı geri dön dedim? Buna değil abi. Şuna mı döneceğiz? Ha pardon, soru işareti çıkmış mini haritada. Pardon. Pardon. Daha ileride bir yerdeymiş o. Şu adama diyor dön diyor, git diyor. Bir gidelim bakalım. Şu soru işaretli adam. Hah. Kimmiş bu? Royal Redford. Tamam. Hunter, Mage, Warrior, Toolmaker. Bunların hepsini ziyaret etmemiz gerekiyor. Hunter Lodge'u, Mage's Tower'ı, Warrior's Forge ve Toolmaker'ı ziyaret edecekmiş. Toolmaker zannedersem işte eşyaları tamir eden kişi gibi hatırlıyorum. Burası marketti. Yok arkadaşlar, çok donuyor. Ve oyun zevkimiz de sizin de izlerken benim de oynarken kaçıyor. Neyse şu görevi yapmaya çalışayım da. Ondan sonra kapatayım çünkü internetle alakalı bir sıkıntı olduğunu zannetmiyorum.
What's broken?
Ha, repairci burasıymış. Tamam.
You know where to find me.
Repairciyi unutmayalım. Tamirci. Ha şöyle bakın. Şurada ha tamam. Tamirci burasıymış. Toolmaker neredeymiş? Hemen sol yukarıdaymış. Zannedersem şurası. Evet.
At your service.
Tamam. Bu görevi hallettik. Focus. If you click on a tier item craft you can see focus. Ya Focus'u biliyoruz. Focus diye bir özellik var arkadaşlar bazı itemlerde. Focus'a tıkladığınız zaman, şimdi burada gösteremiyorum. Nerede olduğunu hatırlamıyorum da.
Fine by me.
Onun yeri geldiği zaman size göstereceğim. O da parayla alınan bir şey. Biraz daha hızlı kasıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Şuna bir daha bakalım.
Evet, şimdi abi kalabalığa bakar mısınız? Yok, böyle çok zor olacak arkadaşlar oynamak. Ben olmadı bazı düzeltmeler yaparım. Ondan sonra yeni videoda daha rahat oynarız arkadaşlar. Hatta oynamadan önce de kontrol ederim ki sizin de izleme keyfiniz, benim de oyun keyfim kaçmasın. Neyse, videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Yeni bölümde zaten devam edeceğiz. Hatta daha uzun çekmek istiyorum. O arkadaşımın eğer ismini söylerse, o da öyle rica etmiş. Yani 30 dakikalık falan videolar çekersen daha iyi olur demiş. Sevinirim demiş. Teşekkür ediyorum buradan kendisine. Elimden geldiğince uzun çekmeye çalışacağım. Biraz upload'ımda sıkıntı var arkadaşlar. Hatta arkadaşlarım tavsiye etti. TürkNet'e geçebilirim. Bizim binada ben şu anda Turkcell Süper Online kullanıyorum ve fiber altyapımız yok. Upload'ım çok berbat. Yani 1 megabit civarlarında falan upload ama TürkNet'e geçeceğim zannedersem şu yasaklardan sonra önümüzdeki hafta. Ondan sonra zaten çok çok daha uzun da videolar çekebilirim yani eğer öyle arzu ediyorsanız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar şimdilik izlediğiniz için. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.